Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Roblox Bedwars'ta Block Hunt modunu oynayacağız. Oyuna girerken kaydettim. Çünkü bir önceki kayıtta, lan bu değil. Dur. Block Hunt. Ha. Tamam gel. Bir önceki kayıtta mikrofonu kullanmadığım için bütün kayıtım çöpe gitmişti. Umarım bu sefer de öyle olmaz diyeceğim. Hem zaten mikrofon şu anda yanımda. Ve bugün bayağı bir stres olacağız. Bir de dünkü video bayağı bir az izlenmiş. Bu arada bugün abi niye değişik doors çekmiyorsun diyenler için ben değişik doors serisini bırakacağım artık. Bıraktım o seriyi. Bırakmamın sebebi yani ben o ilk o seriyi yaptığımda çok izleniyordu. Fakat artık ben izlenme dışında şey yapmak istiyorum. Bir de para kazanmayı açmak istiyorum artık. Artık YouTube'dan para kazanmak istiyorum. Ben hangi blok oldum? Tahta blok oldum. Heh tamam. Şimdi saklandık. Aa bak yukarıda şey yazıyor. Benim birkaç önceki oyunlarımda gözükmemişti. Lan oğlum. Haydır Hunter'lar birbirleriyle kapışıyor lan. Abi kırmızı ünlet bitti ama ya. Kırmızı ünlet ne? Abi Hunter'lar. Ne? Lan. Dur. Evet. Heh, tamam Cooper blok oldum. Tamam. Dur. Şimdi aşırı stres olacak. Hazırlanın. Çayınızı kahvenizi alın başlayın. Hunter'lar salındı. O Grimace canavarı var lan orada. Hani milletin YouTube'da saçma sapan videolar çekip hep bir sürü abone kastığı şeyler. O canavardan var. Aha dur kız elimden geçti. Oğlum. Allah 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 kaç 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 ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Allah. Aa, Hunter oldum. Ya. Aa bak Hunter'ların mekan buradaymış bu sefer. Bomba var. 300 coin'e TNT atarım. TNT. Aa, lan bu ara benim karşıma birkaç kere çıkmıştı. 2006 yok. Video kaç dakika olmuş lan bakacağım. 2 dakika tamam. Bu arada abinin nick niye agalar diye soracak. Arkadaşlar size ne lan benim nickimden. <laughs> Şuradaki Cooper blokları full vuruyor. Oğlum ama ben Hunter olmak hiç değilim ya. Bu arada altta niye Windows etkinleştir yazıyor ben de bilmiyorum. Benim Windows etkin de. Hadi gel gel gel. Kontrol yapıyor. Şu anda kim bilir kaç oyuncunun önünden geçtim. Ya millet buluyor, ben niye bulamıyorum oğlum ya? Ben niye bulamıyorum?
Ama şey ben bir de bazıları abi niye değişik doğrusu bıraktık diye için bir de kısa bir açıklama geçmek istiyorum. Değişik doğrusunun esprisi kalmadı artık. Mesela bu benim, ben de gerçekten böyle oynuyorum mesela böyle var. Bu oğlum bu arada şaka maka. Lan oğlum abi buldum. İlk defa blok buldum. Aa! İlk kilimi aldım. İlk kilimi aldım. Partikülü çıktı abi. Partikülü çıktı. Partikülü çıktı. O özelliği orada basmayacaksın oğlum. O özellik yanlış yerde bastın. Biraz zor öldürdüm ama oha! Saklanacak bak yer buldum lan. Dur ben bu ışıkları açık değil ama odanın ışıkları kapalı. Video 5 dakikada geçmesin çünkü ben siz izleyin istiyorum. Yani çok vaktiniz almasın. Kısa olsun. Abi videonun 5 dakika olmasına az kalmış. Biz aramaya. Ben bu arada buna video dışında devam edeceğim. Ben bu video dışında oynamaya devam edeceğim. Şu Cooper'ların mesela şurada bir tane Cooper varsa bu net oyuncudur. Aga. Onu ya bu parlam mı gördüm? Ben bir şey dostum. Abi adam o öyle diyeyim adam. Parlamayı yanlış yerde bastı hadi. O görünmezliği yanlış yerde bastı. Bu arada 5 dakika olmuş mu lan? Bir dakika olacak. Neyse. Kapanışı yapmak için hazırlanayım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da görüşmek üzere. Bay bay. Yarın gene video.